İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle iki renkle yapılan lif modeli paylaşacağız. Kare lif modeli yapacağız. Şöyle iki tane lif ipimiz var. iki numarada tığımız var. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Beyaz ipimizi kenara alalım. Şimdi diğer rengimizle başlayalım. Şöyle ilk olarak üç tane <clears throat> zincir çekerek başlayalım. Şöyle bir, iki, üç zincir çektim. İlmeğimi genişletiyorum. Ortadaki zincire batıyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık daha. Bir zincir çekiyoruz. Tepeye bir defa batarak fıstıklarımızı yapıyoruz. Bir zincir çektik. Şöyle iki, dört, beş oldu. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık daha. Tekrar dokuz tane fıstığımız olacak. Tepelere batarak iki, dört, altı, sekiz, dokuzuncuyu da yapıyorum. Dokuzuncuyu da yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Bakın iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Tepeye bir fıstık daha yapıyorum. Bu onuncu fıstığımız. Kapatmıyorum. Bakın bir fıstık değil. İkinci fıstığın dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir.
İkisini birden kapattık. Bu şekilde kutu tekniği yaparak ilerliyoruz. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonumuza kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir zincir çektim. Sıra sonumuzdayız. Yine tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen bakın sonuncu fıstığın dibine şöyle girdim. Buraya da bir fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Şimdi olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Bu fıstığı kapatıyorum. Tek olarak yaptım. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane kutumuz olacak. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan yine aynı şekilde bakın. Hemen karşıdaki fıstık arasına giriyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Yine kutu tekniğimize devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Bu şekilde saydığımız zaman da sekiz sıra olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz sıra yaptık. Şimdi olduğumuz kısma bir zincir çektim. Şimdi olduğum kısma bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Tepeye bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık daha. Bu şekilde arkadaşlar fıstıklarımızı yapıyoruz. Yaptığımız parçadan bu parçadan bir tane daha yapacağız. Bu şekilde dokuz tane fıstığımızı yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane fıstığımızı yaptık. Şimdi bir zincir çektim. Tepeye onuncu fıstığımı yapıyorum. Kapatmadan. Kapatmadan hemen bir ikinci fıstığın dibine battım. Buraya da bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım.
Bir zincir, tepeye bir fıstık. Hemen karşıya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Yine kutu tekniğimize devam ediyoruz. Yaptığımız parça gibi burayı da tamamlayacağız. Karşıya girdim. Buraya da bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir, bir fıstık. Karşıya girdim. Buraya bir fıstık şöyle döndü. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar yaptığımız parça gibi burayı da sekiz sıra olana kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane kare parçamız var. İpi koparttım. İkisi de sekiz sıra sekiz kutu olarak yaptık. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimle bir tane zincir çekiyorum. Şimdi modelimizin şöyle kenar kısmına, şuradaki hemen köşe kısmına ipimi sabitledim. Bir tane zincir çektim. Başını aldım. Şöyle buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Tekrar kutu tekniğimize burada da devam ediyoruz. Karşıya batıyorum. Karşıya da bir fıstık yaptım. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, <clears throat> karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bu şekilde arkadaşlar şu orta kısmına kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle kutu tekniği yaparak bakın şöyle orta kısma kadar geldim. Şimdi bu tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. <clears throat> Sıradaki bakın karşıya girdim. Buraya da bir tane fıstık yapıyorum.
Kapatmıyorum. Ortayı atlıyorum. Diğer dilimin olduğu yere batıyorum. Buraya da bir tane fıstık yapıyorum. Fıstıkları şöyle üçlü olarak kapatıyorum. Orta kısmına gelince hep bu şekilde ortayı atlayacağız ve üçlü olarak toparlıyoruz. Bir zincir, bakın bu şekilde. Ortayı atladım. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Hemen karşıdaki fıstık arasına girdim, kapattım. Yine burada ikili olarak modelimize devam ediyoruz. Şu köşe kısmına kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın şu kısmı köşe kısmına kadar geldim. Burayı yapmıyoruz. İki tarafında bu kenarını yapmıyoruz. Buradayken bir zincir çektim, çevirdim. Şimdi olduğum yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen karşıya girdim. Buraya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Tekrar bir zincir, tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar şu ortaya şu kısma kadar gelelim. Arkadaşlar tekrar bakın bu kısma geldik. Şimdi buradayken üçlü toplayacağız. Yine burada tepeye bir fıstık yapıyorum. Şöyle hemen karşıya girdim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum.
Bakın şuradaki sıradaki ortada olan fıstık arasını atlıyorum. Diğer fıstık arasına girdim. Buraya bir fıstık yaptım. Yine orta kısımdayız. Yine üçlü olarak fıstıklarımızı topluyoruz. Bir zincir çektim. Bakın ortayı yine yaptık. Şimdi tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. Tekrar ikili olarak toplamaya başladık. Sadece orta kısma gelince üçlü olarak fıstıklarımızı topluyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sadece orta kısımda üçlü topluyoruz. Diğerlerde ikili olarak topluyoruz. Bu kısmı şöyle sıramızı biraz yapalım. Daha sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıramızdayız. Şimdi buraya bir zincir çektim, çevirdim. Tekrar tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık. iki, üç. Hemen sıradaki fıstık arasına girdim. Bir fıstık yapıyorum. Şöyle ortaya atlıyorum. Karşıya girdim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık. Kapatmıyorum, hemen köşeye batıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Şimdi buraya yine bir tane fıstık yapıyorum. Son sıramız. Kapatmıyorum. Ortayı atlıyorum. Diğer köşeye girdim. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Burada ipimizi şöyle koparttık. Bu şekilde arkadaşlar saydığımız zaman da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci sıramızda tamamlamış olduk. Yine aynı şekilde bu kısmı da yapıyoruz. Köşeye ipimizi sabitleyelim. Aynı şekilde orta kısmı üçerli olarak toplayıp yan kısımları ikili kutu olarak devam edelim.
Evet arkadaşlar, şöyle bakın, kareleri yaptıktan sonra şu beyaz kısımları da tamamladık. Daha sonra beyaz ipimle etrafından bir sıra geçtim. Bir sıra sadece geçtim. Şimdi kenar oyası için renkli ipimle kenarını yaptım. Şimdi şu kısmı ve köşe kısmını size göstereceğim. Şurada ipimi, evet, şuraya sabitleyeyim. İlk olarak bir tane fıstık yapıyoruz. Daha sonra bir zincir çekip olduğum yere bir fıstık daha yapıyorum. Hemen karşıya fıstık arasına girdim. Buraya bir fıstık yaptım. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar buraya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. üç zincir çektim. Fıstığın dibine sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Tekrar olduğum yere bir fıstık daha. Kapatmıyorum. Karşıya girdim. Karşıya da bir tane fıstık yapıyorum. Yine ikisini birden kapattım. Bir zincir, bakın bu şekilde olduğum yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. üç zincir çektim. Fıstığın dibine girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yere bir fıstık daha. Karşıya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Köşe kısmına kadar aynı şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle köşe kısma geldik. Bakın burada yine olduğum kısma bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan köşeye girdim. Köşeye de bir tane fıstık yapıyorum.
İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşe kısmındayız. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. üç zincir çektim. Dibine girdim. Kapattım. Bakın köşelerimiz şu şekilde olacak. Şimdi bir zincir çektim. Olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık daha. Kapatmıyorum. Tekrar köşeye battım. Buraya bir fıstık daha yapıyorum. İkisini bir kapattım. Şöyle bir zincir, ilmeğimi genişlettim. Tepeye bir fıstık. Kapattım. üç zincir, dibine girdim. Kapattım. Bir zincir, bir fıstık yaptım. Karşıya geçtim. Bir fıstık daha. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Bakın arkadaşlar, köşe kısımlarımız bu şekilde olacak. Diğerleri aynı şekilde ilerliyor. Modelim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.